Koca devasa oyunlar falan varken.
Allah Allah ya. Ya zaten benim yayın açık da benim hedefim ne biliyor musun?
Dur. Yayın açık nasıl olsa değil mi? Şuradan göstereyim.
Biz bu ilk alfayı çıkartmada alfa çıkartırken bütün sistemi hani şöyle alfa demek bütün her şeyi oturtursun. Sonrasında işte tam sürüme geçmek için bölümler eklersin, yeni seviyeler eklersin, yeni eklentiler eklersin.
Bug'ları falan çözersin.
Ha ama şu anda günümüzdeki insanlar alfayı oyunun daha tam sürümünü bitirmeden alfa moduna geçiyorlar.
Alfa'nın amacı o. Şey işte early access olayı kötü. Adam para hani bak yaptım böyle bir şey yaptım bana para verin de devam edeyim gibisine döndü Alfa.
Ha işte o yüzden ben tasvip etmiyorum. Bu ne ya bu oyun bir haftada biter ha. Ben sana diyeyim mi Semih böyle bir şey <laughs> yaparsam.
Bu oyunda şey var. Hani çizerliği bilmiyorum. Aslında pixel art'ı da çok güzeldir ama hani ne kadar zorlar bilmiyorum da hani akıcılık var. Yani yani bir şey çok oynamadım bu oyunu.
Bak iki animasyon ha.
Toplasan yarım saat oynadım ama inanılmaz keyifli ya.
Bak iki animasyon sadece idle'da beden hareket ediyor. Biz ha,
Pixel art'ın işte güzel yanı bu. Hani hareketi 2-3 tane pikseli değiştiriyorsun bitti.
bizdekinde her harekette göz, kol, kafa, gövde ayrı hareket ediyor.
Ama çok çok şey bir oyun ya. Akıcı ve güzel bir oyun.
Ya işte benim de amacım o. Benim amacım oyun akıcı, vuruş hissiyatı vermek, ekonomik sistem geliştirme yani. Upgrade sistemi. O da sende kalacak işte.
Ya şu
O sende olacak.
inşallah bakalım şu hafta sonuna bir şeyler yaparsak Alp'i bir haşlayalım.
Ben sana tam açıklayayım mı? Bak, oyunun hikayesinde kafamda oturanları söyleyeyim ben sana.
Alp'i bir haşlayalım ya. Hı hı.
Bizim ana base'imiz olacak. Köy gibi bir yer. Bu köyde belli başlı bir yaşantı, atmosfer olacak.
Evet.
Bu işte evet köyün belli başlı şeyleri olacak.
Hı, NPC'ler olacak.
İşte yerleri olacak. Yani karakterin kendini geliştirebileceği yerler olacak. İşte ayin alanı, ayin alanında işte kendini geliştirdiği zaman atıyorum glow'u daha parlak, bu sefer skill'i yani kol skill'i daha güçlü olacak.
Evet.
Mesela işte daha sonra silah ticareti, işte ikinci silahlar falan çeşitlendirilecek. Dediğim gibi
Bayağı RPG'ye benzeyecek yani.
ya işte belt item, ayakkabılar, başka bir şey koyamayız buna. Vest koyabiliriz, bir de pantolon koyabiliriz, bir de kol.
Şey ya pelerin koyabiliriz.
Ha pelerin evet pelerin onu unuttum.
Ki pelerin yani böyle yapacaksak pelerin kesin olsun. Diğerleri olmasın pelerin olsun. Daha havalı oluyor ya pelerin.
İşte kendini orada geliştirebileceği şeyler ekstra köyü de geliştirebileceği şeyler olacak.
Tabii bunlar sonraki hedeflerimiz değil mi? Güzel gözüküyor da.
Tabii bunlar. Köyü geliştirdiği zaman atıyorum yeni bir bölüme girdiğinde bir yeri geliştiriyor. Barakayı geliştiriyor mesela. Barakadan artık yeni bölüme girdiğinde yanında iki adamla birlikte girecek işte mesela. Hikayenin asıl hedefi de şeyi de ilk başta ana hikayeden önce yan hikayede sürekli köyüne erzak işte supply gönder getirebilmek.
Ya,
Bunun için de yeraltı.
peki ne için savaşıyor? Yani kötü kim?
Şimdi ne için de savaşıyoruz? Sana ayinden bahsettim değil mi? Bu kafasının işaretindeki şeyi köyde bir tek onda var bu kafasındaki işaret. Köydeki insanlar da buna benziyor. Ama <laughs> bir tek bu işaret onda var ve köydeki insanlar da bunun seçilmiş kişi olduğuna inanıyorlar.
Son hava gücü. O, chosen one.
Ve ayin yapıyorlar çocukken buna. Ve çocukken bunu...
Neye,
Ha? Ne?
neye karşı savaşıyor?
Dur anlatıyorum işte. Size hikayeden bahsedeyim. Tabii daha tam oturmamış bir hikaye bu. Şimdi karakterimiz yer altında yaşıyor. Yani daha önce annesi babası yer altında bir sığınak gibi bir yerde yaşıyorlar. Buna köy de diyebiliriz. Şu anda tam olarak daha oturmadı bu. Ve bu kafasındaki sembol, şu sembol köydeki insanlarda bir tek bunda var. İnsan da demeyelim artık ırk. Daha bir ırk oluşturmamız gerekiyor daha işte. Henüz ne olduğu belli değil bu ırkın. Ve insanlar bu sembolü gördüğü zaman, insan diye bahsediyorum, seçilmiş kişi olduklarına inanıyorlar. Bu seçilmiş kişi annesi babası tarafından alınıyor. Yani annesi babasının, annesinin ve babasının elinden alınıyor, öyle söyleyeyim. Ve bu ayin yapan kişiler tarafından, inanan kişiler tarafından çocuk yıllarca yetiştirilmeye başlıyor. Ve 20 yaşına geliyor. 20 yaşında çocuğa her şeyi anlatıyorlar ve ailesini katlediyorlar. Tabii bundan haberi yok çocuğun. <coughs> Daha sonra durumu anlatıyorlar ve durumda yiyeceklerimiz işte stoğumuz az, bize yer altında bize karşı düşman olan yaratıklara karşı bizi koruman gerekiyor, bize yiyecek getirmen gerekiyor diye çocuğun beynini yıkıyorlar ve çocuk yer altında bir arayışa başlıyor. Erzak arayışına başlıyor ve yer altında yaşayan diğer canlılara karşı savaşıyor.
Çocuk artık öyle bir dolma aşamasına geliyor ki gözlerini kan bürür hale geliyor. Önüne geçen herkesi öldürmeye başlıyor yer altında. Yer altını tamamen temizlemek istiyor ve bu kafasındaki işaretinin ne olduğunu öğrenmek istiyor. Bununla ilgili de araştırmalar yapıyor. Tabii bu zamanla kafasındaki sembolün hikayede ne olduğunu hikayede öğrenecek. Ve sonunu söylemeyeceğim. Başlangıç olarak bunlar var. İki hikaye birden gidiyor. Birisi köyle alakalı bir hikaye. Ayrıca köy tamamen geliştirilebilir. Karakter tamamen geliştirilebilir olacak. Ve köyde de atmosfer olacak. NPC mantığı, yani RPG mantığına dönecek. Ana hikayede de karakterin kendi ve ailesinin hikayesi olacak. Karakter bu kafasındaki işaretin ne olduğunu araştıracak. Çünkü gözleri de herkesten farklı, yeşil bir renkte ve özel yetenekleri var karakterin. Bunların nereden geldiğini, neden geldiğini öğrenmek istiyor. Bununla ilgili araştırmalar yapacak, bazı şeyler öğrenecek tabii ki de. Şimdilik hikayemiz bu. Karakterimizin şu anda bir ismi yok, ailesinin ismi yok, köyün ismi yok, ırkların ismi yok ama şu an hikaye böyle gidiyor. İzlemeye devam edin.